Sindirim sistemi hastalıklarını anlatalım. İlki reflü. Mide biliyorsunuz iki ucu kapalı bir yapı, kapakçıklar var üzerinde. Bu kapakçıkların tabii gevşemesi durumunda şimdi mideye gelen besin artı mide öz suyuyla karışıyor. Kimus haline geliyor demiştik. İşte buradaki kapakçık gevşediği zaman yukarıya, yani yemek borusuna asitle mide içeri geri kaçıyor ve yemek borusunu da tahriş ediyor. Buna biz reflü adını veriyoruz. Bu göğüs yanması, yemek borusunda göğüs yanması şeklinde belirtisi var. Gastrit yine midenin iç mukozasında ani gelişen ya da sürekli olarak bulunan enfeksiyonlardır. Nasıl belirginleşir? İşte yemeklerden sonra şişkinlik hissi, ağrı, bulantı ve kusma sık görülen belirtileri. Birçok sebebi var. Bakteriler ya da virüs enfeksiyonu olabilir. İşte asit ve alkali kimyasallar olabilir. İşte alkol, sigara ve bazı ilaçlar olabilir. Eğer tedavi edilmezse kansızlık ya da midenin yaralanması, mide ülseri ve kanamaya, mide kanamasına yol açabilir. Ülser, mide iç duvarındaki hücreler mukusla kendilerinin sindirilmesini engelliyor biliyorsunuz. Midenin iç yüzeyi olduğu gibi mukusla kaplanıyor ve epitel hücreleri sürekli yenileniyor. Fakat bu koruyucu mekanizmalara rağmen mukusla kaplanmayan kısımlarda yaralar oluşabilir. Buna ülser diyoruz. Buna bir bakteri, yani helikobakter dediğimiz bir bakteri, asite dirençli bir bakteri de yapabiliyor. Bazı ilaçlar buna sebep olabiliyor ya da düzensiz, sağlıksız beslenme de buna sebep olabiliyor. Ülser sadece midede değil, 12 parmak bağırsağında da olabiliyor. Buna da duodenum ülseri adı veriliyor. İshal, sindirim sisteminden gelen dışkı kalın bağırsakta ilerledikçe katılaşıyor. Yine virüs sebepli olabilir ya da bakteriyel enfeksiyonla tahriş olabilir bağırsak. Suyun emilimi azalıyor. Sonuçta dışkı sulu ve yumuşak oluyor. Bu duruma ishal adı veriliyor. Kabızlık da ishalin tam tersi. Dışkı kalın bağırsakta çok yavaş ilerliyor. Yani çok su geri emildiği için iyice katılaşıyor dışkı. Normalden daha katı hale geliyor ve haliyle dışkılama engelleniyor. Hemoroid halk arasında basur olarak biliniyor. Burada hemoroidal damarların aşırı genişlemesi ve bazen dışarıya taşmasıyla gerçekleşiyor. İşte anüs çevresi, rektum bu kısımlarda oluşabiliyor. Belirtisi ne? Dışkılama sırasında kanama ya da işte o anal bölgede kaşıntı ve ağrılı şişlikler olabiliyor.